Arti de orada olacak. Bu yüzden geri dönmeden önce bu boşanma kağıtlarını ona imzala.
Tamam çocuklar, yerinize. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi koş Anş, hadi.
Hadi Anş, babanla birinci geleceksiniz. Hadi koş. Daha hızlı, hadi Anş.
Hadi.
Baba onlar kazanacak, biz kaybedeceğiz.
Hadi Anş. Hızlı, daha hızlı.
Biz kazandık baba. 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 Yeni baba biz kazandık. Babamı çok seviyorum.
Gördün mü anne, biz kazandık. Babamla biz kazandık. Güzel değil mi? Babamı çok seviyorum.
Evet canım. Babanla sen kazandın. Hı?
Babam benim yanımdaydı. İşte bu yüzden.
Anş oğlum, ödülü alma zamanı. Ama bunun için oraya gidip adını yazdırman gerekiyor tatlım. Hadi gidelim.
Baba hemen döneceğim ben. Sakın gitme, tamam mı? Lütfen.
Gidelim.
Boşanma belgeleri. Bunları imzalamalısın. İkimiz de bu evliliği isteyerek yapmadık. Ailelerimizin zoruyla yaptık. Haksız mıyım Arti? Ve bu evliliğe katlanmak gerçekten çok zor. Senden hiçbir şikayetim yok. Bizim evde kaldığın günlerde Payal ve Palak'la kendi çocukların gibi ilgilendin Arti. Onlara yaklaşmaya çalıştın. Neyse. Arti, sanırım biz daha önce yaşadığımız hayata geri dönsek çok daha iyi olur. Hadi imzala.
Ama ben eski hayatıma dönmek istemiyorum Yaş. Ben bu mutluluğu Ayşe asla veremezdim. Bugün onun yeni babası bu mutluluğu ona verdi. Oğlumun bu hayatta, her yarışta yeni babasıyla beraber birinci gelmesini istiyorum. Ben boşanmak istemiyorum Yaş. Lütfen. Ben seninle eve geri dönmek istiyorum. Ve bu sefer Anş için değil, bu evlilik için. Bak Yaş, yaptığım tüm hatalar için ben anneme ve babama affetmeleri için çok yalvardım. Ben hatalarımı düzeltmek istiyorum Yaş. Lütfen bana bir fırsat ver. Palak ve Payal'e anne sevgisini göstermek istiyorum Yaş. Bunun için bana izin ver. Lütfen Yaş. Evet de. Beni reddetme. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.